Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani yıllardır girmek istiyoruz biz Avrupa Birliği'ne. Olmazsa olmaz, yapacak bir şey yok. Mesela yirmi bin dokuz yüz elli yıllardan beri Avrupa Birliği'nin kapısında köpek olmuş durumdayız. Bu saatten sonra da zorlamamız pek mana ifade etmez bence. Zaten şu anda da ilerleme onu gösteriyor. Avrupa Birliği kendi açısından da zaten bizi istiyor şu aralar. Bizim oraya girmemiz bizim açımızdan kötü olur. Yani o yüzden girmememizden yanayım.
E siz bir şeyler söyler misiniz?
Bence de Avrupa Birliği'ne girmemizin artıları olduğu gibi aynı zamanda eksileri de var ama bence e, bu süreci onların istediği yönde değil de biraz da kendi toleranslarımızı kullanarak değerlendirmemiz aslında bizim açımızdan iyi olabilir yani. Ama bunca zamandır uğraşıyoruz. Girer miyiz girmez miyiz bilemiyorum.
Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci hakkında hiç hoş karşılamıyorum yani. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde olmaması taraftarıyım. Bugün veyahut bizim Orta Asya'da veyahut Müslüman ülkelerle daha bir farklı şekilde doğuyla kalkınabileceğimizi düşünüyorum. Bunun için Avrupa'ya hiç gerek yok diyorum.
Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, Türkiye Avrupa Birliği'ne girmemeli bence. Orada bölgesel hukuk sistemi kullandığından dolayı biz yetki devri vereceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir deniyor bizim meclisimizde. Ama orada yetki devri verdiğimizden dolayı onlar bize sadece yüzde onluk bir e, hak verecekler. Yani kanunlar yapmada. Onun için bence Avrupa Birliği bize uygun bir birlik değil.
Türkiye'nin Avrupa Birliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinin sürecini.
Abi e, Avrupa Birliği'ne girmemize gerek yok. Zaten onlar bize gelecektir. Tıpkı Osmanlı olduğu gibi.
Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine girme süresini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olursa güzel olur yani, hayırlısı. Yani, işte, yani Avrupa Birliği güzel olur yani, öyle düşünüyorum.
Avrupa Birliği'ne giriş sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kaçınılmaz sonu, eninde sonunda gireceğiz öyle ya da böyle. Öyle. Zamana bırakmak lazım.